Arkadaşlar, bugün konuşan kedileri izliyoruz sizle. Gerçekten çok güzel bir video olur inşallah. Hadi o zaman 1, 2, 3 başlayak.
Muhsin, Muhsin. Lan öldü mü bu yoksa?
Lan buna ne olmuş?
Ya bu nefes falan da almıyor. Ya acaba kalbi atıyor mudur ki? Kalbi de atmıyor ya. Lan öldü mü lan bu Muhsin?
<laughs>
Canlandı bu.
Dur lan bir daha bir izleyek lan. Neydi lan o?
Muhsin, Muhsin. Lan öldü mü bu yoksa? Ya bu nefes falan da almıyor. Ya acaba kalbi atıyor mudur ki? Kalbi de atmıyor ya. Lan öldü mü lan bu Muhsin?
<laughs> Adam girmedi.
Canlandı bu hayalet.
Hayalet mi anneciğim?
Adam aşağı girdi. Aa, Tom ve Jerry'de çıkan aslanın aynısını yapmışlar.
Ben bu oyunun var ya kralıyım kralı. Bak şimdi hop yapıştı.
Ha, tabii bu ne şimdi?
Sen dur bak ikinci geliyor şimdi.
Lan bunlar ne yapıyor?
Gör hareketi gör hareketi gör. Bak hop yapıştı gördün mü? <laughs> Moleküllerini ayrıştırdım.
Bak.
Ya oğlum doğru dürüst oynasana şu oyunu ya.
Lan geç.
İşin gücün artistlik ya.
Tamam.
Allah Allah şu hareketlere bak.
Yeteneksizsiniz Türkiye. Geliyorum yapıştır. Oy.
Oğlum bu adam kendini yerlere atıyor.
Ha ne oldu şimdi kendin yapıştın yeteneksiz teneke.
Başka da bir şey yapmıyor.
Ya ben bunu bilerek yaptım ya. Allah Allah kapatmak için yaptım tableti.
Hı, tabii tabii. Ha, seni şapşal hayvan ne yapıyorsun orada?
Ne var?
Lan adam ne yapmış?
Dağcılık antrenmanı yapıyorum. Dağcıyım ben.
Tabii tabii.
Oğlum adam nasıl girmiş?
Ya ben kendim yaptım bunu işte.
Lan kuyruğu nerede adamın?
Görmüyor musun? Örümcek kedi gibi bir şeyim ben aslında.
Lan adamın kuyruğu da yok.
Kendin yaptıysan kendin kurtul koca popolu örümcek kedi.
Sahip çıkarsana beni buradan bak.
Lan adamın kuyruğu nerede?
Midem bulanıyor. Kusacağım şimdi.
Rüzgar mı çıktı biraz? Bak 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 rüzgar çıktı.
Yapma yapma bak sahip bak. Vallahi kusacağım.
Lan.
Vay bizim sahip demek ki bunları buraya koyuyormuş ha.
Oğlum dikkat et düşme lan.
Şuradan bir tane alayım. En sevdiğim şey bu benim.
Oğlum düşme bak he.
Şuradan alayım. Alamadım ya. Şuradan. Yok öyle değil. Böyle şöyle alayım.
Ya bence düşecek.
Şunu değil. Tamam şimdi bakayım. Aldım. Aldım aldım. İyi de bu sefer oy, ulan çıkamıyorum. Ulan sahip ben senin yapacağın işin.
Ha, hey, baksana ne buldum burada.
O ne ya?
Lan o ne?
Ne bileyim basınca ses çıkartıyor.
Lan o osturuk böceği mi? Lan adam.
Böcek herhalde.
İğrenç.
Nesi iğrenç ya? Bakayım kaka falan da yapmamış. Bence güzel.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Hadi geliyor musun?
Geliyorum anne görmüyor musun ya?
Sus cevap verme. Önüne bakmıyorsun.
<laughs>
Dikkatli ol biraz.
Ya dikkatli oluyorum zaten. Buralar benden sorulur. Bana örümcek kedi derler burada.
Öyle mi? O zaman atla da görelim bakalım.
Peki o zaman örümcek atlayışımı görmenin zamanı geldi.
Dikkat et. Nasıl yaptın bunu ya?
Yapay zeka diyelim.
Adam düşecekti.
Hey Mestan dışarı gelsene.
Ha? Tamam dur geliyorum şimdi.
Lan adam ne yaptı?
Hadi hadi bekliyoruz.
Oğlum bu kediler ne yapıyor ya?
Şunu bir açayım. Bu da amma zor açılıyor ha.
Mestan dikkatli ol, adamın teki fotoğrafını çekiyor.
Adam yere çakıldı anasını satayım.
Adamın teki kimmiş ya bana ne? Vay Mestan hayırdır ya nereye?
Ha çıktı.
Sahip ne haber ya? Ben de mahalledeki kötü kedileri kovalıyordum. Hadi bakayım gidin buradan. Pist, pist.
Hey baba dövüşmeye var mısın?
Bu ne yapıyor?
Yeni taktikler öğrendim bak fena yapacağım seni.
Ne diyorsun lan?
Oy.
Eşek kafalı git dersine çalış.
<laughs> Adam girecekti, girlen oldu.
Baba ya.
Hey koca popo, çek arabanı.
Oy ne oluyor ya? Bir rahat yok senden Allah'ın cezası kedi.
Oğlum adamlara bak lan.
Bana ne, benim yerim burası.
Vallahi adamlara teşekkür et.
Hey kedi. Buyurun benim. Sen hiç utanmıyor musun başkalarını yerinden kaldırmaya?
Aa köpek.
Yo. Seni sahibe söyleyeyim de gör gününü.
O köpek geldi.
Hoş. Git kime söylersen söyle. Çok bilmiş kuçu kuçu seni. Çok kaba bir
Arkadaşlar burada biliyorum. Gerçekten bu konuşan kedileri hazırlayan adamlara teşekkür etmek lazım. Adamlar çok güzel şey hazırlıyorlar he.
kedisin sen. Kaba kedi. Öyle miyim ya?
Bence hayvanın tekisin. Hey kedi, siparişi getirdim. Oy,
Ne ya?
Lan ne yapıyor?
ne yapıyorsun ya? Parayı versene.
Oğlum o horoz horoz.
Oy, ne parası ya? Ne diyorsun sen, kimsin?
Oy oy oy.
Ben tavuk dürüm söylemiştim. Sen nereden çıktın ya, Allah Allah.
Ya oğlum ben de tavuk dürümü getirdim işte. Tavuk dürüm kutunun içinde. Ta Çin'den geliyorum ben ya. İnsaf çıkar beni buradan.
Ay, çok karnım acıktı benim.
Oy, ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Bir dakika.
Ay, ne yapayım, çok güzel kokular geliyor buradan. Bakayım.
Adamların haline bak.
İmdat, imdat bıraksana beni. Ya oğlum ben kuryeyim diyorum sana ya. Lan tavuk dürüm kutuda ya.
Tavuğumuz gitti.
Allah Allah beni yemesene, kuryeyim ben.
Yerim ben böyle kuryeyi.
Tavuk hakkı rahmetine kavuşuyor.
Vermiyorum sana, dürüm dürüm yok sana.
He? Ulan şurada bir şey hareket mi ediyor? Ulan yakaladım lan. Lan oğlum seni var ya, sen hep benim peşimden geliyor.
Adam kuyruğuyla geziyor.
Lan sen uy.
Lan dur!
Beşiktaş aynayı temizledin mi?
Aynayı şu an temizliyorum. Yani çok güzel yaptım.
Beşiktaş mı?
Pırıl pırıl oldu ama aynada bir gariplik var. Aslında bende de bir gariplik var gibi ama anlamadım.
Sahip bak, gördün mü, fare yakaladım.
Lan fare mi?
Bu benim farem, ben yakaladım.
Bu ne lan?
Nereye gidiyorsun fare? Şurada rahat dur.
Uy, fare. Lan adamın üstüne çıktı.
Lan oraya çıkma. Oraya çıkarsan seni nasıl...
Lan çeksene oğlum, ne yapıyorsun lan?
Şöyle kafam kafam. Lan nereye gitti ya? Ya burada bir yerdeydi. Fare nereye gitti?
Oğlum yesin hadi lan şunu artık.
Şurada. Ya nasıl ya? Az önce buradaydı, Allah Allah.
Oğlum bu nasıl kedi ya?
Nereye gitmiş olabilir ki? Ya gördün mü gitti fare.
Hiç mi bir şey öğrenmemiş?
Oy anam lan başlayacağım ben böyle işe ha. Ulan bu ne saçma bir şey ya. Ben çişim var, benim balkona çıkmak istiyorum.
Adam perdeye sarılmış.
Lan dolandım örümcek ağı gibi. Sahip kurtar beni. İmdat.
Lan dikkat et, dikkat, düşeceğiz.
Sarman, sahip Kurban Bayramı'nda seni kesecekmiş.
Ne? Nasıl yani? Ne diyorsun ya?
Vallahi bu ara çok yiyor, tosun gibi oldu diyorlar.
Hadi canım.
Şaka lan şaka, gel şuradan bir
Ya lan ne biçim şaka bu?
<laughs>
Kedi şakası.
Çok komik lan.
Şimdi sen görürsün gününü.
Lan ne yapıyorsunuz?
Hayırdır canavarlar, yine neyi
Gel buraya dedim sana, gel buraya.
Aa geldi.
paylaşamıyoruz?
Gideceğim.
Oğlum niye kavga ediyorsunuz?
Hanım çocuklar kavga ediyor, gel bir bak.
Ay yine mi tuvalette kavga ediyor bunlar?
Popo, popo.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Lan tuvalette mi?
Kafanızda tüy kalmadı oğlum kavga etmekten ya.
Uy, tuvalette kavga ediyorlar pislikler.
Anne bunlar tuvalette mi ya? Lan ben oraya kaka yapmıştım az önce ha.
Lan adam kaka mı yapmış?
Ay ne diyorsun ya? Ya çocuklar çıkın tuvaletten çıkın.
Al vurdum.
Samet, Samet neredesin? Ya çocuklar çıkın tuvalette kavga etmeyin. Kaka yapmış abin oraya.
Burası çok fena kokuyor ha.
Bakayım kuyruğum lan bayağı da yapmış ha.
<laughs> Oğlum çıkın lan artık.
Lan oğlum iğrençsiniz ya, iğrençsiniz. Ay, ben gidiyorum, çok fena koktu burası.
Oy oy oy.
Tövbe tövbe.
Sana göstereceğim şimdi gününü.
Dur dur dur. Ağzıma bir şey girdi. Ağzıma bir şey girdi.
Samet'in kakasını yedi bu.
Tamam be arkadaşım, geçin
İğrenç bir şey girdi ağzıma.
Ay, ne haliniz varsa görün.
artık ya.
Allah Allah. Buralarda bir yerde olmalı ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Şurada gördüğüme eminim yani buralardaydı. Son zamanlarda iyice unutkan oldum ben.
Yuh.
Bakayım. Yok, burada da yok.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Şu aşağılarda mı baksam acaba?
Anne ne arıyorsun sen orada?
Oğlum bu kedilerin kafası gitmiş ha.
Ya oğlum su vardı burada, gördün mü?
Kedicik sen kafan gitti mi?
Baba koş, annem kafayı yedi.
Sen suyun içinde ne yapıyorsun lan?
<laughs> Karıcığım ne yapıyorsun acaba orada sorabilir miyim?
Karı mı?
Ay ne yapıyor ya benziyorum Süleyman, görmüyor musun? Ya her taraf darmadağınık, pislik içinde. Şu banyoya bak, ıslak. Ya şurada bir su içeceğiz, suyu bile bulamıyorum ya.
Hallere bak hallere.
Anca ortalığı batırıyorsunuz.
Kadın kafa gitmiş. Bu sefer bu ne yapıyor?
Çok sıkıldım, bari biraz da şurada kestireyim. Şurada şöyle sandalyenin üstüne çıkabilirsek.
Kanki sen ne yapıyorsun? Oğlum dana kadar olmuşsun. Nasıl tırmanacaksın oraya?
Kim yükseltti ki bu sandalyeyi böyle? Hiç böyle yüksek değildi.
Oha dana.
1, 2, 3.
Heh, tırmandı bizim dana.
Şu hale bak. Pislenmişsin. Leş gibi olmuşsun yine.
Ya anne ben banyo yapmak istemiyorum ya.
<laughs>
Ya sus bakayım. Pisleneceksin yakında, leş gibi olmuşsun. Baksana şu haline.
Tamam ben kendi kendime yaparım tabii, yeter bu kadar.
Hayır olmaz. Bak beni de kirlettin zaten.
Ya anne ya.
Arkadaşlar ben bu kadar yapıyorum. Videom bu kadardı. Eğer kanalıma abone olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Vallahi bu video çok güzeldi arkadaşlar. Adamlar çok iyi şeyler yapıyorlar. İnşallah sonra görüşürüz. Hadi bay bay.